Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Medya Merkezi stüdyolarından merhabalar. ÇOMÜ TV Kampüs FM ortak yayınıyla hazırladığımız Kampüs Özel programındasınız. Çevre Haftası etkinlikleri kapsamında programlarımız devam ediyor. Bugün konumuz sürdürülebilirlik ve çevre. Konuğumuzsa ÇOMÜ Sürdürülebilirlik Ofisi Koordinatörü Profesör Doktor Nilgün Ayman Öz hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu önemli gün ve haftada birlikte olmak çok güzel gerçekten. Öncelikle hocam sürdürülebilirlikten bahseder misiniz bize? Sürdürülebilirlik kelime anlamıyla nedir?
Sürdürülebilirlik, daimi olma yeteneği, devamlı olma, kaynaklarımızı koruma anlamına geliyor kelime anlamı itibariyle. Daha genel, daha çok bilinen tanımıyla sürdürülebilirlik bugünün ihtiyaçlarını, gelecek nesillerin ihtiyaçlarını ve kaynaklarını tehlikeye sokmadan kullanabilme yeteneği aslında. Bu kapsamda 3 temel ayağı var sürdürülebilirlik kavramının. Sosyal, ekonomik ve çevre. Sürdürülebilirlik bu üç kavramın ortak noktası. Yani sosyal, ekonomik ve çevresel öğelerin birlikte düşünülmesi, herhangi bir faaliyet yapılırken, herhangi bir hizmette bulunurken bu üç önemli kavramın ortak noktası düşünülerek hareket edilmesi sürdürülebilirlik olarak tanımlanıyor. Tabii burada çevre oldukça önemli bir kısmını teşkil ediyor bu kavramın. Çünkü kaynaklarımız sınırlı. Ekonomik ve sosyal faaliyetlerin sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi için çevresel kaynaklarımızın doğru kullanılması, kirletilmemesi büyük önem arz ediyor.
Günümüzde çok dikkat çekmemiz gereken bir durum aslında, değil mi hocam?
Evet.
Ve ÇOMÜ'de de böyle bir birimin olması çok önemliydi. O yüzden koordinatörlükten de bahsetmek istiyorum ben aslında. Neler yapıyorsunuz, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Çok teşekkürler. Aslında bu bizim üniversitemiz için bir eksiklikti. 2023 Aralık sonunda kuruldu koordinatörlüğümüz. Sürdürülebilirlikle ilgili çalışmalar tabii ki üniversite olmamız dolayısıyla bütün faaliyetlerimiz aslında sürdürülebilirlik kapsamına giriyor. Ama bunların koordineli bir şekilde yürütülmesi, geliştirilmesi, bununla ilgili yeni çalışmaların yapılabilmesi için böyle bir koordinatörlüğe mutlaka ihtiyaç vardı. Aynı zamanda Sürdürülebilirlikle ilgili verilerin izlenmesi, bunların raporlanması, eksik noktaların belirlenmesi, iyileştirilmeye açık alanların, fırsatlarımızın ve tehditlerin belirlenmesi bu kapsamda. İyi olan alanlarımızın daha öne çıkarılması için Sürdürülebilirlik Koordinatörlüğü'nün çalışmaları çok büyük bir önem arz ediyor açıkçası. Koordinatörlüğümüzün asıl amacı üniversitemizin politikaları ve stratejilerinde sürdürülebilirlik uygulamalarının benimsenmesi ve uygulanmasını sağlamak, buna yönelik çalışmalar yapmak, yürütmek, eğitim ve araştırma geliştirme faaliyetlerimizde sürdürülebilir odaklı uygulamalar yapılmasını teşvik etmek, bu konuda danışmanlık vermek, mentörlük vermek, toplumda bununla ilgili öğrencilerimiz arasında toplumda bununla ilgili farkındalık çalışmalarını yürütmek, yine üniversitemizin kaynak kullanım verilerini, su, elektrik ve diğer kaynakları kullanımla ilgili verilerini takip etmek, bu verileri sağlıklı bir şekilde toplamak, raporlamak ve sürdürülebilirlikle ilgili sistemlere dahil olarak üniversitemizin bu alanda temsiliyetini sağlamak gibi amaçlarımız var aslında. Karbon ayak izimizi, su ayak izimizi takip etmek, kaynak kullanımımızı daha etkin hale getirmek, israfı önleyici çalışmalar yapmak gibi amaçlarımız var. Bu doğrultuda da bütün akademik ve idari personelimizi, öğrencilerimizi ve paydaş olduğumuz diğer kurumlarla birlikte çalışmalar yürütmek istiyoruz.
Çok büyük bir kurumuz, öğrencilerimiz, çalışanlarımız, hocalarımız, aslında herkese dokunabilirsek bu anlamda biz de sürdürülebilir bir gelecek inşa edebiliriz, değil mi hocam? Aslında sizin koordinatörlüğünüz de bu amacı güdüyor. Sürdürülebilirlik koordinatörlüğü olarak hangi paydaşlarla çalışıyorsunuz hocam siz şu anda? Yani hani paydaşlarınız kimler?
Sürdürülebilirlik Koordinatörlüğün paydaşı aslında iletişimde olduğumuz herkes. Yani üniversitemiz içerisinde akademik, idari birimler, öğrencilerimiz, öğrencilerimizin aileleri, şehrimiz, belediyeleri, belediyemiz, resmi kurum kuruluşlar, aslında toplumun hepsi. Çünkü sürdürülebilirlikle ilgili yaptığımız bütün faaliyetler çevremizdeki, coğrafyamızdaki herkese dokunuyor. O yüzden paydaşlarımız herkes, Mümkün olduğunca hem kurum içerisinde hem kurum dışında paydaşlarımızla sürdürülebilirlik ekseninde bu çalışmalarımızı çeşitlendirmek ve arttırmak istiyoruz açıkçası. Çünkü bizim sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi bizim üniversitemiz 50 bine yakın öğrencisiyle, 5 bine yakın akademik ve idari personeliyle ve öğrencilerimizin ve personelimizin aileleriyle birlikte aslında Çanakkale'de çok önemli bir
Kurum gerçekten.
kurum, yapı, evet ve gerçekten bizim etki değerimiz çok fazla. Hem kurumsal olarak hem de bireysel olarak yaptığımız değişimler hem bulunduğumuz coğrafyaya hem dünyamıza etkisi olacak nitelikte. Aynı zamanda burada birçok bilimsel projeler yürütülüyor. Bu bilimsel projelerin de dünyamızın sürdürülebilirliğinde etkisi olabilecek projeler yürütülebiliyor. Bu anlamda da gerçekten bir etkimiz var. O nedenle yapılacak çalışmalarda sürdürülebilirlik ekseninde düşünülmesi, bu çevresel anlamda atık kaynakların daha etkin kullanılabileceği, atık oluşturmayacak ya da atıkların tekrardan kullanılarak ekonomimize değer yaratacak şekilde dizayn edilmesi ve kaynaklarımızın israf edilmemesi önem taşıyor.
Hocam peki koordinatörlük olarak çalışmalarınızda zorluklarla karşılaşıyorsunuzdur muhtemelen. Hani bunlardan bahsetmek ister misiniz? Yani bize destek olun anlamında mesajlarınız olacak mı? Çünkü gerçekten çok önemli bir konu. Muhakkak ki bazen alışılagelmiş yanlışlar oluyor.
Hı hı.
Bu yanlışları düzeltmek anlamında var mı mesajlarınız?
Bizim tabii koordinatörlüğümüz yeni bir koordinatörlük. Bir yandan işte aralık ayının sonu gibi kurulduk. Bir yandan kurulumumuzu tamamlarken bir yandan da üniversitemizin acil yapması gereken bazı raporlamalar ve veri toplamayla ilgili gereklilikler var. Biz bir yandan kurulumu yaparken bir yandan da hızlı bir şekilde bu çalışmaları yürütmek üzere kolları sıvadık açıkçası. En çok tabii veri toplamayla ilgili sıkıntımız var. Yani göreve ilk geldiğimiz andan itibaren veri yönetimine oldukça büyük önem veriyoruz. Çünkü eğer veri yoksa biz yokuz demektir. Veri olmadan sistemi yürütmek mümkün değil. Mevcut durumumuzu tespit edip ancak Eksikliklerimizi öyle tanımlayabiliriz ve buna yönelik çalışmalarımızı ancak mevcut durum analizinden sonra geliştirebiliriz. O yüzden biz mevcut durum analizine oldukça önem veriyoruz. Bu nedenle veri toplamayla ilgili en iyi çalışmaları nasıl yaparız? Bununla ilgili kafa yorduk. Açıkçası hem bizim Sustainability ÇOMÜ EduTR web sayfamızdan veri toplamayla ilgili bir sistem oluşturduk. Burada üniversitemizden, akademisyenlerimizden kendilerinin sürdürülebilirlik kapsamında yaptıkları çalışmaları, sürdürülebilir kalkınma amaçları, amaçları ve hedefleri doğrultusunda yaptıkları çalışmaları bu sistem üzerinden girmelerini istedik. Yani özellikle bu konuda tabii hocalarımızdan destek bekliyoruz. Ayrıca AVESİS sistemi üzerinden de hocalarımız CV'lerine sürdürülebilirlikle ilgili kısımları, sürdürülebilir kalkınma amaçları doğrultusunda yaptıkları çalışmaları işaretlemeleri mümkün. Bazı kısımlar otomatik olarak oluyor ama eğer AVESİS'iniz güncel değilse veya eski girilmiş bazı bilgiler varsa burada işaretlemeler eksik kalmış olabilir. Derslerle ilgili bazen eksiklikler kalmış olabilir. Sistem otomatik olarak bunları ekliyor ama yine de gözden geçirmekte fayda var. Hocalarımızın AVESİS sistemlerini güncel tutmalarını ve ilgili sürdürülebilir kalkınma amaçlarını yaptıkları çalışmalar, projeler, makaleler, konferans bildirileri kapsamında işaretlemeleri bizim için önem arz ediyor. Biz en çok şu anda veri toplama ve bu verinin uygun bir şekilde yönetimiyle ilgili çalışmalar yürüttük. Tabii bu çalışmalarımız devam edecek. En çok dikkat çektiğimiz alan burası. Ayrıca diğer paydaşlarımızla da bazı çalışmalar yapıyoruz bu konuda. Mesela bilgisayar mühendisliği bölümü öğrencilerimiz sürdürülebilirlik ve sıfır atık çalışmalarıyla ilgili olarak bilgisayar sistemleri, yazılımlar oluşturmaya çalışıyorlar. Öğrenci uygulamalarında öğrencilerimizle birlikte aslında bununla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Aynı zamanda diğer Komagen Plan diye bir çalışma grubumuz var. Bu çalışma grubuyla birlikte sürdürülebilirlik ekseninde sürdürülebilirlik atölyeleri yürütüyoruz. Bu sürdürülebilirlik atölyelerinde gerçekten çok güzel çalışmalar yapıldı. Ortak bir rapor hazırlandı ve bu rapor doğrultusunda üniversitemizde Bazı birimlerden başlayarak bütün birimlere yayılmak üzere çalışmalar yapıp ve bu çalışmaların sonucunda da üniversitemizde bazı değişimler ve gelişmeler yürütmek istiyoruz, yapmak istiyoruz. Tabii rektörlüğümüz bu konuda bize çok büyük bir destek veriyor. Biz buradan öncelikle rektör hocamıza, Sayın Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Rektör yardımcılarımıza, genel sekreterliğimize. Çünkü sürdürülebilirlik çalışmaları yönetimin tam desteğini ve vizyonunu gerektiren çalışmalardır. Tabii ki bütün hocalarımızdan, bütün öğrencilerimizden destek bekliyoruz. Onlar bizim en önemli paydaşlarımız. Sürdürülebilirlikle ilgili çalışmaların yapılması, projelerin yürütülmesi, derslerde ve uygulamalarda sürdürülebilirlik ekseninde çalışmalar yapılması önem arz ediyor. Umuyorum bu kapsamda çalışma yapan birçok birimlerimiz var ama umut ediyorum ki önümüzdeki dönemde bunların sayısı katlanarak artar. Bazı örnekler verecek olursak mesela kimya mühendisliği bölümünde atıktan yeni malzeme üretilmesiyle ilgili çok güzel çalışmalar yürütülüyor. Yine çevre mühendisliği bölümünde atıkların, atık suların yönetimiyle ilgili çalışmalar yürütülüyor. Ayrıca güzel sanatlarda atıkların dönüştürülerek yeniden kullanılarak yeni ürünlerin oluşturulması ile ilgili cam atıkların, seramik atıkların dönüştürülmesi ile ilgili çok önemli çalışmalar yürütülüyor. Öğrencilerimiz bununla ilgili projeler yapıyorlar, atölyeler yapıyorlar. Biz üniversitemizin bir uygulama alanı gibi görülüp sürdürülebilirlikle ilgili bütün çalışmaların bu eksende yürütülmesini
İstiyorsunuz.
istiyoruz.
İyi ki varsınız.
Evet, çok teşekkür ederiz. İyi ki öğrencilerimiz var, iyi ki tüm akademik personelimiz var. Biz onlarla güçlüyüz ve bu yaptığımız çalışmaların yine burada dikkat çekmek istediğim bir unsur var. Çok fazla etkinlik yapılıyor aslında çevreyle de ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili, dezavantajlı gruplara yönelik de çok fazla etkinlikler yapılıyor. Bunlar çok güzel ama bu yaptığımız etkinliklerle ilgili etkinlik bitiminde o raporlar oluşturulması, bunların verilere dönüştürülmesi çok önemli. Çünkü biz bu verileri kullanıp ona göre aslında stratejilerimizi ve politikalarımızı belirlememiz lazım. Bundan sonraki süreçte hocalarımızdan ve kulüplerden, etkinlik yapan tüm hocalarımızdan aslında etkinlik sonrası bu verilerin güzel bir şekilde toplanmasını ve Ortak raporlar rapor haline getirilip öyle sunulmasını istiyoruz.
<laughs> Verileri istiyoruz.
Çünkü ancak o zaman etki alanımızı geliştirebiliriz ve değerlendirebiliriz.
Bir de geri dönüş oluyor değil mi hocam? Faydalı olduk mu olmadık mı?
Evet, aynen. Evet.
Bu da çok önemli aslında. Bu kapsamda biz o zaman bütün kamu kurumlarına böyle bir koordinatörlük, böyle bir birim kurup bu çalışmaları herkesin takip etmesini tavsiye edelim. Ve son olarak şunu sormak isterim hocam. Sürdürülebilir bir çevreyle ilgili yani umudumuz nedir? Bu konuda çekinceleriniz var mı? Neler düşünüyorsunuz siz? Biz bunu başarabilecek miyiz?
Biz bunu başarmak zorundayız. Hem insanlığın devamı hem biyoçeşitliliğin devamı. Dünya tek sadece insanlar için değil, bütün dünyadaki bütün canlıların ortak yeri, ortak yuvamız burası. Sürdürülebilirliği başaramazsak zaten biz olamayacağız, yok olmaya mahkumuz.
Yok olmaya mahkumuz değil mi?
O nedenle mutlaka çalışmalarımızı bu eksende hızlandırarak ve organize bir şekliyle yapmamız gerekiyor. Kurumsal kimliğimizi burada mutlaka ön planda tutmamız gerekiyor. İş yapmak çok önemli ama bunları mutlaka sistematik bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ki ancak o zaman çünkü izleyebiliriz, performanslarımızı değerlendirebiliriz ve ancak o zaman geleceğe yönelik stratejiler oluşturabiliriz. Bu çok büyük önem arz ediyor. Bu konuya özellikle vurgu yapmak isterim açıkçası. Çalışmalar yapmak çok önemli, etkinlikler yapmak çok önemli ama bu etkinliklerin hedefe yönelik ve gerçekten dönüştürücü ve geliştirici olması gerekiyor. Yaptığımız etkinliklerin etki alanını arttırmaya yönelik çalışmalar yapmak lazım. O yüzden ben size de burada teşekkür ediyorum. Çünkü sürdürülebilirlik koordinatörünün etki alanını arttırmak için bu tarz programlarda oldukça yararlı. Bu noktada size ve tüm ÇOMÜ TV ailesine de teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sizi tanıtmak istedik biz de bugün. Çalışmalarınızdan bahsetmek istedik. Son olarak bir mesajınız olacak mı?
Son olarak bizi takip etmenizi, LinkedIn hesabımız var, sosyal medya hesaplarımız var. Buralardan takip etmenizi istiyoruz, rica ediyoruz. Aynı zamanda eğer bu konularla ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili önerileri varsa akademik personelimizin, öğrencilerimizin, hatta tüm paydaşlarımızın, şehirde bizi dinleyen diğer halkımızdan kişiler de olabilir. Eğer bu eksende yapmamızı istedikleri çalışmalar varsa her zaman bize Yani sosyal medya hesaplarımızdan, internet mail adresimiz, e-posta adresimiz vasıtasıyla ulaşabilirler. Biz paydaşlarımızla birlikte çalışmaya önem veriyoruz ve onlara özellikle sürdürülebilirlik alanında danışmanlık, mentörlük vermeye de gönüllüyüz, hazırız.
Hazırsınız.
Elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz. Bu kapsamda tabii biz üniversitemizde de birçok çalışma yürüteceğiz. Özellikle önümüzdeki dönemden itibaren bu değişimi bütün öğrencilerimizin ve akademik personelimizin hissetmesine yönelik çalışmalarımız devam edecek. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Başarılarınız daim olsun. Evet, bugün Çevre Haftası etkinlikleri kapsamında sürdürülebilirlik ve çevre konusuna değindik. Konuğumuz ÇOMÜ Sürdürülebilirlik Ofisi Koordinatörü Profesör Doktor Nilgün Ayman Öz hocamızdı. Başka bir programda farklı konuklarla görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.